Şimdi biz Yalova'nın bir köyünde bir zeytin fabrikasına gittik. Davet etti bizim bir profesör doktor var meşhur bir adam. Gittik orada yiyelim içelim e, vakit var falan falan İkram izzet. E, tamam sağ ol Allah razı olsun yedik içtik ama herhalde bir şeyler bayattı. Zehirlendik ben anladım. Giderken hazırlık gittim. Nim ya götürdüm. Dedim burada bir problem olabilir. Zehirlendim herhalde. Böyle sersem sepelek. Nim ya damlattım böyle iki üç damla. 5-10 dakika sonra geçti. Bir şeyimiz kalmadı. Nim ya Sekreter hanımefendi başladı. O ben çok çok kötüyüm, ben çok kötüyüm, başım ağrıyor, karnım ağrıyor, kusacağım falan filan dedim. Çek benzini, benzini çektim. Ben çok kötüyüm. Ölüyorum, öldüm, öleceğim. Beni hastaneye getirdim, dur dedim. Üç damla damlattım, hadi bakayım, yala bak. <laughs> ya bu ne yapacak ki üç damlada ne olur ki ben ölüyorum ya hastaneye yetiştir. Tamam dedim hastaneye gene götürürüz. Hastane yol üzerinde oraya gidene kadar bunu kullan. Tamam dedi. Üç damla işte su içti. Işte. Biraz bekledik direksiyona ben geçtim. İki üç damla bir daha aldım. Biraz az gittik hastaneye gidiyoruz. Yani kötü durumu. A dedi ki iyi miyim hastaneye gerek yok. Ne oldu? A geçti rahatsızlığım geçti i̇yi. şimdi iyi hissediyorum. Bak, doğru mu söylüyorsun bak yanlış bir şey yapmayalım. Aa iyi İyi hadi bakalım. Bir gittik dedi ki a çok iyiyim. hiçbir şey kalmadı. ya ama sadece nimya değil bu. Nim Mix adı, nim mix özel bir karışım zehirlenmelere karşı nim Çin Hindistan Endonezya Malezya buralarda her türlü bitkideki bu bitki bitleri haşerelere karşı ilacı yapılır insana zarar vermez bitkiye zarar veren her türlü biti haşereyi öldürür yani bitki haşeresine bitkiye karşı kullanılır bitkilerdeki haşereyi öldürür insana zarar vermez